Geri geldim.
He. Başla şimdi.
Başladım. Hazır dediğimde başlatacağım. Kayra 3 bak kucağıma alacağım seni. Çok hızlı bir şekilde gideceğiz, tamam mı? Bu kız gelmesin.
Tamam. Arabayı çalacaklar ya bunlar.
Tamam. Tekrar atacağım. Hı.
Nereye gidiyoruz? <laughs> Ayıptır sonra.
Videoyu... Lan! Kamera niye burada?
Bu ne lan?
Kamera.
Aa.
Niye burada? Aha. Neyse. Şunun önüne gel.
Geldim. Burada mı başlatacağız videoyu?
Ya da dur. Hı hı. Ama arabamızı çıkartalım.
Dur, abone ol. Oldu mu?
Tamam, başlatıyorum.
Başla.
3, 2, 1. Herkese merhaba arkadaşlar. Mbmcteam'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brookhaven'da hem insanları trolleyeceğiz ama aynı zamanda Mr. Beast'i tanıyor musunuz diye Mr. Beast'in antilerini ve sevenlerini araştıracağız. Kısacası bugün Brookhaven'da bir Mr. Beast araştırması yapacağız. Şu an bir Türk serverındayız. Yani bazı yazışmalar silinmiş ama Türk serverındayız arkadaşlar. Şimdi sizlerle gidip Türkleri soracağız.
Aynen.
Bu arada aracımız Mr. Beast ve onun dışında da lütfen Kayra'nın yazdığı abone arkadaşlar. Siz onu abone <laughs> olarak algılayın. Ve ikimiz de Mr. Beast yüzü var gördüğünüz gibi. Abone olun. Şimdiki arabamıza atlıyoruz ve gidiyoruz. Ben giderken de Kayra size çekilişimizden bahsetsin.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim Mbmcteam diye bir Instagram hesabımız var.
Arkadaşlar Kayra da kendi kurduğumuz kanalın adını söyleyemiyor.
Instagram hesabımızda
Siz boş verin. <laughs> Hayır. <laughs> Neyse cevap vermeyeceğim. Mr. Beast'i tanıyor musunuz yazdım.
Mr. Beast olabilir miyim yazmış. Mr.
Arkadaşlar cevap vermek istemiyorum.
Beast Ahmet, Mr. Beast olabilir miyim?
Şu an cevap vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü video çok apayrı yerlere gidiyor. Kendi halinde takılsın.
Evet.
Biz buradakileri soralım. Mr. Beast'i tanıyor musunuz? Kayra sen de bu arada yaz. Mr. Beast'i tanıyor musunuz diye yazacağım.
Şimdi Ahmet istersen dağılalım.
Aynen. Kayra ben burada soracağım. Sen de evlere gidip sor. Tamam diyeceğim. Tamam. Seviyor musunuz diyeceğim arkadaşlar. Hayır dedi. Niye dedim? Arkadaşlar Mr. Beast'i sevmiyormuş. Arkadaşlar Mr. Beast'i sevmiyormuş. Gördüğünüz gibi.
Banlayın.
Arkadaşlar hemen şuradan evet adını gösteriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adı bu. Hemen arkadaşlar anında ban atıyoruz. Herkes banlasın. Videoyu gören herkes ban atsın. Lütfen ban atın. Sana karşım diyor.
Evet, ben bir tane evdeyim şu an. Evdeyim, eve soracağım. Evdeyim.
Arkadaşlar bunlar bize pek saygılı konuşmuyor. O yüzden bence biz evlerin oraya gidelim. Çünkü bunların bizde muhatabı yok. Ve buradakiler de zaten sevmiyormuş arkadaşlar. Arabanın üstüne çıktık. Hayır atlama arabama. Arkadaşlar Kayra nerede?
Ben bir tane sarı bir evdeyim.
Tamam.
Işınlandım.
Kayra evlere gitmiş arkadaşlar. Ben de gidiyorum. Buralarda ev yok. Şuradan dolanacağım.
Bu evde hiç kimse yok.
Buradan dolanacağım arkadaşlar.
Ben yeni eve ışınlanıyorum. Burada hiç kimse. He. Burada başka bir ev var. Buraya gideceğim.
Arkadaşlar geldik. Şimdi burada bir ev var. Kayra da buraya giriyor arkadaşlar. Kayra oraya girecek. Ben de o sırada tekrardan başlangıca gideceğim arkadaşlar. Ve başlangıçtakilere soracağım sebep sevmediklerini. Bu arada arkadaşlar burası da yanıyor. Evet yeni kişiler var. Selam diyorum. Selam.
Merhaba diyorum ben.
Mr. Beast'i tanıyor musunuz diyorum arkadaşlar.
Selam. Tanımayan mı var diyor. Tamam süper dedim ve bir gülücük atalım.
Ve kanalımızdan bahset. Instagram çekilimiz.
Aynen onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Hem dediğim gibi antileri araştıracağız hem de kanalımıza yeni kişiler bulacağız. Bulacağız dediğim yani Instagram çekilişimizden bahsedeceğiz.
Burada hiç kimse yok bu arada.
Seviyor musunuz diyorum. Hala başlangıça gelebilirsin bu arada. Burada bayağı kişi var. Yeni kişiler de var.
Ben evlere gidiyorum ama ev bulamadım. Çok az kişi ev almış. Dur şurada otel buldum ama otele gitmek olmaz.
Hayranı değilim ama seviyorum diyor galiba. Tamam dedim. Kanalımız Mr. Beast ile alakalı takip eder misiniz diyorum. Bu arada arkadaşlar bu adama gerçekten bayıldım. Çünkü hem Mr. Beast'e kötü bir şey söylemedi hem bize de kötü bir şey söylemedi. Sadece hayran olmadığını ama sevdiğini söyledi. Bir kanalımız var YouTube'da. Takip eder misiniz diyorum.
Şu an gittiğim hiçbir evde hiçbir kişi yok. Evet arkadaşlar burada birileri olmadığı için ben gideceğim şimdi. Başka bir yere.
Ediyorum zaten mi dedi. Ama bizim kanalımız dedim. Ama bizim Mbmcteam takip ediyorsunuz mu diyorum.
Bence etmiyorlardır.
Bence de etmiyor da. Arkadaşlar etmiyor zaten.
Edersen
MBMC Team'i
senden.
nasıl dedim?
Evet diyor.
Ciddi misin diyorum. Arkadaşlar büyük ihtimal hayır diyecek. Ben ciddi olduğunu zannetmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu Ahmet ben değilim.
Ben ana yere geldim. İnsanlara soracağım.
Lan sizinkini etmiyorum dedi. Tamam arkadaşlar olaylar çok karıştı. Tamam adım Mbmcteam. SS alırsan seviniriz. Instagram'da takip et diyorum.
Tamam, biz Kayra'yla devam ediyoruz arkadaşlar. Çekilişimizden de bahsettim. Selam, kanalımızı takip eder misiniz diyorum. Şimdi sizlerle beraber trolle geçiyoruz. Gördüğünüz gibi burası birazcık sıkıcı oldu çünkü çok fazla Mr. Beast'i tanıyan var ve tanıyan kişilerin yarısı anti, yarısı bizi anlamıyor ya da cevap vermiyor, yani bizi ciddiye almıyor. O yüzden şimdi trolle geçiyoruz arkadaşlar. Trollümüz ise onları evimize çağıracağız ve Mr. Beast'le ne yapacağımızı söyleyeceğiz. Ama onları banlayacağız. Sonra banlamadık diyeceğiz falan. Onlarla kısacası birazcık eğlenmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi buradakilere söyleyeceğim. Bizim ile gelir misiniz? Kayra sen onlara bizim ile gelir misiniz deyip onları bizim arabaya al, tamam mı? Arabayı çıkartıyorum buraya. Arabayı buraya çıkartıyorum. Bekle. Arkadaşlar bu arada Kayra her olayı Robux'a bağlıyor. Yani tabii ki de Robux vereceğiz ama kazananlar herkese de yok. Tabii ileride olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi Kayra onları aracı alacak. Ben de o sırada gidip evi kuracağım. Kayra araç burada, bekle. Kayra herkese Robux deme, onları buraya çağır. Şimdi arkadaşlar ben gidip evimizi kuracağım. Arkadaşlar gördün.
Olmazsa başka planlar. Ahmet hangi yer? Şu an bazılarını alıyorum.
No 16. Geliyorlar mı?
Evet, geliyorlar.
Emin misin? Hep yalan söylüyorsun çünkü.
Eminim iki kişi aldım.
Tamam.
İki kişi aldım. İki kişi aldım.
Tamam.
Videoyu devam et.
Neresiydi?
Tamam dur. <laughs> Video 16. Videoyu devam ettiriyorum. Arkadaşlar şimdi Kayra yolcularımızı aldı. Yani bizim bu oyundaki kurbanlarımızı. <laughs> O zaman onlarla birazcık eğleneceğiz. Değil mi Kayra?
Evet.
Kayra'dan çok bir enerji alamadım. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimiz gayet büyük ve lüks bir ev.
Aa, zıplamasınlar diye. Aa, bir kişi zıpladı. Dur bir kişi zıpladı yanlışlıkla sanırım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ev gayet büyük ve lüks bir ev. Yani bayağı büyük. Bize de yetecek ve bu evin bir gizli yeri de var arkadaşlar. O yüzden de çok avantajlı bir ev oldu bence. Şurada bir gizli yeri vardı. Bu arada seni de banlıyoruz.
16'ya geldim. Saklambaç diyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evet saklambaç. Arkadaşlar hemen kapıya doğru ilerliyorum. Evet geldi. Kimse yok ama. Biri gelmiş.
Geldim.
Tamam. Saklan, biz seni arayacağız. Bulamazsak, saklan biz seni bulamazsak 10 Robux dedim.
Robux.
10 Robux demeyeceğim ya da dur. Bulamazsak bizi reportla yok. Bulamazsak sana ban atmayacağız. Bulursak banlanacaksın diyorum. Bu sana hayır ya Kayra.
Abi zaten troll vermeyeceğiz, anlıyorsun ya. Vermeyeceğiz troll. Yoksa gider.
Başla. Kaç. Kaç dedim.
Maymun oldu ya.
Kayra sen de yanıma gel. Kayra sen de yanına bekle.
Dur dur, saklanmadı bu, saklanmadı. Dur başla.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gitmiyor. Sanırım saklanmaya gidiyor arkadaşlar. Evet. Kameralardan onu görüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar troll olacaktı. 10.
Arkadaşlar Robux.
Arkadaşlar saymamız bitti. Şimdi arkadaşı arıyoruz. Nerede olduğunu önce bir kameralardan kontrol edelim. Arkadaşlar üst kattaki odada. Burada. Burada değildi pardon, diğer odalardan birinde. Burada. Ki banyoda arkadaşlar. Buradaki banyoda saklandı.
Burada değil ha. Ben burada göremedim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan çıkmış da olabilir. Yani bir yere girmiş. Şimdi kameralardan bakıyorum. Arkadaşlar havuza ilerleyeceğim. Havuzda olabileceğini düşünüyorum. Yani ev çok büyük bir ev. O yüzden bulmamız biraz zaman alacak. O yüzden havuza doğru gidiyorum. Belki de havuzun içine girmiştir.
Gitmiş. Evden gitmiş olabilir mi?
O da olabilir ama zannetmiyorum. Havuzda yok. Gizli yere bakalım. Bu gizli yere nasıl girildiğini de unuttum arkadaşlar.
Abi nerede?
Arkadaşlar bulamıyoruz.
Kameralar var.
Bulamıyoruz. Aklıma fikir geldi.
Bence gitti çocuk.
Evi kapattım. Arkadaşlar burada. Burada. Bulduk diyorum. Bulduk. Bay bay. Arkadaşlar Kayra. Şimdi ona seni banladık şakası yapacağız. Seni banladık. Banlandın. 2 saate hesabın kapanacak dedim. Arkadaşlar bir dakika, şu an onu biraz kudurtacağım ama merak etmeyin, şaka.
Hile var dedi.
Hayır yazdım.
Gidiyor gidiyor.
Gidiyor, ağlıyor. Arkadaşlar biraz uğraşacağım. Ama kötü saklandın. Şaka olduğunu yazma Kayra. Yazıyorsan sil. Bu arada cidden şaka değil diyorum.
Sen bize abone değilsin dedim. Eğer MBMC Team'e YouTube'dan abone olup IG yani Instagram arkadaşlar. IG takip edersen banın açılır dedim. Umarım çok evet. Eğer MBMC Team'i YouTube'da abone olup Instagram takip edersen banın açılır dedim. MBMC Team yaz ve takip et dedim.
Ediyorum dedi, ediyorum dedi.
Hayır.
Dur bakayım mı, bakayım mı? Kanala bakayım mı?
Bekle. O şu an Mr. Beast'i anlıyor. MBMC Team yaz ve takip et dedim. Eğer edersen banını açarım.
Dur, öbür video ilk video.
Tamam söz dedi.
Dur.
Sen
Yok, abone olmamış.
şakaydı diyorum. Video diyorum. Video diyorum. Akşam MBMC Team izle. 15 Robux'un gelecek diyorum. Çünkü 15 Robux atacağız. Çünkü bir abonemiz kaldı. Robux'un oldu dedim. Gerçekten mi dedim.
Ya da yarışmada kullanıyorum.
Tamam, çok iyi kalplisin. Bize abone ol dedim. Bize abone ol. Gel kapanışı beraber yaparım diyorum. Gel kapanışı beraber yapalım dedim. Woo! Bir abonemiz oldu. Bir abonemiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siz de böyle çok kolay bir şekilde bizimle tanışabilirsiniz ve beraber güzel videolar çekebiliriz. Eğer bizim kanalımızı, videolarımızı sevip Robux kazanmak istiyorsanız hemen çok yapmanız gerekenler basit. Abone olun, yorum atın ve bildirimleri açıp Instagram hesabımızı takip edin. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Thousand, oh, Mr. B 6,000, oh, me.